Allah'ım şu minnaklara bak da kapıya gelmişlerdi. Bunlar ne yapıyorlar orada? Siz ne yapıyorsunuz orada? Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Allah'ım çok tatlısınız ya siz. Gel pisi pisi. Siz ne yapıyorsunuz orada? Mama mı istiyorsunuz? Allah'ım da ya Rabbim. Gelin bakalım buraya, korkmayın benden. Bak bu korkmuyor. Sizi yaramazlar sizi. Allah ay. Kapı nasıl açıldı dan diye. Hani diğeri nereye gitti? Ay ben sizi yerim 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 yerim. Gelin buraya bakalım. Allah'ım da Allah'ım nereye kaçtınız siz? Aa, diğeri nereye gitti? Merhaba. Aman da kaçma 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 kaçma. Gel buraya. Senin rengin çok güzel ya. Gel. Pisi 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 pisi. Gel pisi pisi. Ay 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 bir tanesi de burada. Minnak minnak kedicikler. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Gel. Gelin buraya. Sizi yaramazlar sizi. Orada ne oluyor? Tak tuk tak tuk ses geliyor. Orada neler oluyor? Aa, anneniz de geldi. Anneleri de geldi. Miau. Gidecek. Merhaba. Ay. Evet arkadaşlar. Ateşimizi yaktık evin önüne. <laughs> Sevgi burada mangal yapacak şimdi. Ateşi yaktık. Sonra semaveri yıkadım ben. Pist, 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 pist. Kediler ne yapıyorsunuz orada? Çekilin oradan. Semaverde bir şey yok ki, ne yapıyorsunuz? Semaveri yıkarken elimi kestim. Elim kanadı şu anda. Bant bulmam lazım, çok kötü. O kadar becerikliyim ki elim kestirdim. Semavere. Of, nasıl canım yanıyor ya. Ay, yara bandı bulursam elimi bantlayacağım şimdi. Şu semaveri yıkadım. Yıkarken bu kadar becerikliyim ki elimi kesti semaver. Anam nasıl da sızlıyor ya Rabbim. Of. Ay çok kötü elim sızlıyor şu anda. Allah'ım. Kedicikler ne yapıyorsunuz siz? Yaramazlar sizi. Sen su mu içiyorsun orada? Merhaba kedi. Merhaba. Getirdim teyze su. Suyu getirdin mi?
Getir getir.
Tamam, semaverin içine dolduralım onu. Elim benim yalnız kanıyor ya, ben şey yapmayayım, dokunmayayım ben. Nereye koyacağız onu?
Onun içinde su var mı yoksa?
İçinde su yok, ben onu yıkadım oraya koydum.
Ters çevirdin mi?
Çevirdim. Temiz yani.
Bir diğer çevireyim dur kızım.
Ne? Yok yok yıkadım ben onu, içinde su yok onun, hiçbir şey yok. Tertemiz yıkadım teyze.
Ağır geldi de ondan dedim.
Yo ben onu yıkadım, su koymadım içine.
Dur bakalım.
Sadece su koy, şimdi su koyacağız.
Şuradan koyacağız.
Koy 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 koy, biraz daha su koy. Oh, dolduralım. Mis gibi çayımızı yapalım. Süper oldu.
Çok kaynak şey.
Hı hı, tamam. Çok mu doldu?
Hmm.
Tamam.
Ateşini yakalım onun. Of, yara bandı yok değil mi?
Vardır ama bilmiyorum hiç ben kızım.
Vallahi şu elimi bir bantlasam çok iyi olacak.
Şu suyu doldurayım.
Merhaba kedicik. Sen ne yapıyorsun orada? Evet arkadaşlar. Ateşimizi yaktık. Mangal için hazırlık. Semaverimiz de orada yanıyor. Of, çay suyumuz da kaynıyor burada mis gibi. Hadi bakalım su kaynasın, çay demleyeceğiz. Ama duman duman oldu her yer. Duman duman oldu her yer. Of. Nasıl da güzel oldun sen öyle. Yan bakayım, yan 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 yan. Oh oh oh, mis mis. Köyde hayat var arkadaşlar. Her şey doğal. Her şey mis gibi, tertemiz. Oh, havası, suyu, her şeyi şöyle doğası mükemmel bir şey. Öyle. Ne güzel de esiyor üfür üfür. Şimdi Balıkesir olsa vallahi nasıl yanıyordur, nasıl yanıyordur. Sıcaktan insan duramıyor Balıkesir'de. O yüzden böyle hafta sonu kaçamaklar, yakın köyler, arkadaşlar <laughs> derken böyle inşallah yazı bitireceğiz. Oh, mis gibi. Mis gibi doğa. Şöyle. Of, elim de nasıl yanıyor ya. Elimi kestim, diğer elimi yaktım. Tam bir vukuatım yani. Allah'tan başka bir şey yapmadım. Evet. İçeride arkadaşım köfteleri yoğuruyor galiba. Ben de ateşleri hazırladım. Ben yaktım bunları. Yakarken e, bir elimi böyle kestirdim. Semaveri yıkayacağım derken elimi kesti. Ondan sonra diğer elimde şurası da, burayı da odun kıstırdı. Bak mosmorardı şurası ya. Bak şurası şurası tam şurası. Of, ellerime bak ya. Burası da yandı. Burası yandı. Şu mor olan yere odun sıkıştırdım. <laughs> Sonra bu parmağımı da semaver kesti. Bir sürü hasar yani. Vallahi o kadar beceriksizim ki ellerimi mahvettim şu anda. İyi ki bir iş yapayım dedim. Bu kadar beceriksizim yani. Bunun ateşi azalmış ya. Buna birkaç ateş odun bulayım şuradan. Yerden toplayayım. Yerdekileri yakalım. Şuradan atıyoruz galiba. Boy böyle atıyoruz. Böyle atıyoruz. Of, şimdi yine yanarız. Neyse bakalım. Birazdan devam. Hmm, mis mis. Bu arada akşam oluyor arkadaşlar. Saat yedi buçuk falan. sekizde belki de bilemiyorum. Akşam oldu. Buralarda. Evet, patlıcanlarımızı da ateşe attık. Of, patlıcanlar ne güzel bir şey. Aman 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 aman. Ay şöyle, ay çok sıcak. Çok sıcak.
Patlıcanlar pişsin. Çayımız da olacak orada şimdi. İnşallah. Hadi bakalım.
Ay ay.
Sevgi Allah aşkına. Şu şey söndü, sen elinde bir tane pancar çekiyorsun.
Evet. Köylü güzeli.
Şimdi ben sana kendi üzerimi göstereceğim. Gözüme gitti duman. Of Sevgi.
Semaverde çay mı yapıyorsun Meryem Hanım?
Çay yapıyorum da. Bir zahmet sen de böyle bir işe yarasan. Elim yandı, elimi kestim. Bir, iki. Kaç tane vukuat yaptım bugün biliyor musun? Sen orada şey yaparken. Yemin ederim.
Alıver yere durmayacak.
Hayır bu nasıl bir şey ben anlamadım. Böyle semaver mi olur ya Sevgi? Bizim semaver, semaverimiz böyle değil ki.
Oluyor işte.
O kalınlardan atar odunlar.
Babam, babam öyle almış. Alacağım ben öbür semaverlerde.
Bizimki alttan koymalı odunlu çırpısına. Gözüme gitti ya. Patlıcanlar yanıyor orada Sevgi. Sen elinde telefonla gez orada.
Hı hı.
Patlıcan.
Odunlardan getiriyor, ben de kırayım buradan veririm.
Patlıcanlar da yanıyor. Sevgi.
Efendim.
Patlıcanlar yandı.
Yansın, bir şey olmaz. Güzel olur, pişer.
Ah. Yemin ederim. Sen bunları deldin mi? Patlamasınlar.
O, Meryem çayı oldu mu? Demliyor musun?
Oldu demiyorum da gözüme gitti. Of, şimdi elimi de yakacağım ben, iyi bak sen. Çok becerikliyim bu konuda. <laughs> Gözlerim yeşerdi resmen. Bak çaya bak, mis gibi. Of.
Evet.
Gördün mü?
Evet. Mis mis.
Ben demledim tabii, ne olacak?
Evet.
<laughs> Bunu da ben yaktım Sevgi. Ateşi de ben yaktım.
Evet. Evet.
Evet de. Hep evet de. Bunu buraya koysam devrilmez değil mi?
Bugün Meryem Hanım'dan e,
Çaylar.
çaylar.
Çaylar benden. Sonra mangalın ateşini ben yaktım. Semaveri ben yaktım. Bir şey söyleyeceğim, bu buradan devrilmez değil mi? Vallahi koydum bak. Günah benden gitti. Bunun kapağı nerede? Sevgi?
Orada. Dur, yoksa ben getireyim. Hı hı, o.
Bunların birisi değil mi?
Hı hı.
Bu mu acaba? Vallahi gözlerim çıktı yemin ederim. Dumandan mahvoldum, koktum resmen. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız pişti. Bunları soyacağım ben şimdi. Soğudu herhalde birazcık. Evet sıcak daha. Biraz soğusun soyacağım. Patlıcanlarımız hazır. Çayımız da hazır. Oh, buram buram tütüyor orada. Mis.
Yedi tane bırakmışsınız. Yetecek mi ki size?
Yeter teyze yeter. Şunları halledeyim ben de soyayım hepsini. Sevgi nereye gitti ya? Şunlara baksa yanacak şimdi. Sevgi onu ben yakmadım bir defa. Onları sen yaktın.
Bak bak mis mis işte böyle olacak o.
Ee, sen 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 yakıyorsun.
Hemen bakacağım, duracağım. Yakmışsın. Evet, yakmışsın.
Ya yürü git. Hiç ben yakmadım vallahi. Ben ben baktım. Baban bu tarafta mı? Baban nerede? Buradan mı gideceğim?
Buradan buradan.
Ne taraftan? Bu taraftan mı? Of Allah'ım ya, gözlerim çıktı dumandan Sevgi, daha bir de bana yaktın diyorsun.
Allah Allah, gel bak o zaman. Allah. Tavuklar, ne yapıyorsunuz? Horoz. Oo, inekler sağlıyor. <laughs> Mehmet abi bunlar senin mi? <laughs> Sevgi yolladı bunları. Sigara ve şey. Çakmak. Allah'ım da ineklere bak. Siz yemek mi yiyorsunuz? Allah'ım. Afiyet olsun. Oh, bir taraftan da sağlıyorlar. Afiyet olsun. Oo, yemlere bak. Oy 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 oy. Makineyle sağlıyor hayvanlar. Akşam saati çünkü. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Allah'ım. Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Azıcık sevdirsenize kendinizi. Ay senin boynunu yerim ben. Boynunu yerim senin. Tabii yerken bana bakmazsınız değil mi? Hmm, sizi yaramazlar size. Maşallah maşallah. Gel bakalım, gel gel gel. Senin adın ne bakayım? Bunların isimleri var mı Mehmet abi? Nereye gitti o? İsimleri var mı? İsimleri var mı isimleri? İsmi yok mu? Bazı hayvanlara isim koyuyorlar ya. Gel buraya. Sen benden korktun mu? Korkma. Ben sana bir şey yapmam, gel. Evet arkadaşlar. Akşam oldu burada. O yüzden hayvanlar bakılıyor, sağlıyor. Ay. Köydeyiz. Hala köydeyiz. Yemekten sonra gideceğiz inşallah. Balıkesir'e. Hii, bütün samanı yere attı. Bak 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 bak. Seni yaramaz seni. Bütün samanları yere attı. Niye öyle yapıyorsun? Bunları neden yere attın sen? Hı? Yemleri de yere attın. Sana bir daha yemek vermesinler. Seni yaramaz seni. Seni prenses seni. Allah'ım boynuna bak boynuna. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel prenses gel. Korkma. Bitti mi sağım işi? Bitti galiba.